Şimdi daha önce faktöriyel içinde çarpan sayısı bulmakla ilgili yöntemden, sebeplerinden bahsetmiştim ama önemli bir ayrıntı var, düşürücü bir nokta var. Örnek verelim, 98 faktöriyel içinde a çarpı 12 üzeri n. A ve n birer doğal sayı. N'nin alabileceği en büyük değeri soruyor. Bu şu anlama gelir. 98 faktöriyel içinde kaç tane 12 çarpanı vardır? 12 çarpanını incelemek için 3'e ve 4'e bakarım. Değil mi? Sanki şöyle görünüyor. 3 her 3 adımda bir, 4 her 4 adımda bir karşıma çıkar. O zaman 4 daha azdır. Yani 98 faktöriyeldeki 4 çarpan sayısına göre belirlemeliymişim gibi görünebilir. Şimdi 98 faktöriyel 1'den 98'e kadar olan sayıların çarpımı. Bakınız burada 2 var. 6'nın içinde 2 çarpanı var. Bu ikisi de 4 çarpanı verir bana. Ya da burada 14'ün içindeki 2 çarpanı, 18'in içindeki 2 çarpanı da 4 verir bana. O zaman 4 çarpanını bir sayalım bakalım. Bunu 2 üzeri 2 gibi alacağım. 2 çarpan sayısının yarısını almam yeterli olur. Sürekli 2'ye bölüyorum. 2'ye böl 1. Hepsini topladığımda 95 tane 2 çarpan elde ediyorum. Yani 95'i 2'ye böldüğümde 4 çarpanının adedini bulmuş olacağım. Bu da 47'dir. 98 faktöriyel içinde 47 tane 4 çarpanı var demek. Şimdi 3'e bakalım. Sürekli 3'e böleceğim 98'i. 32, 14 daha toplamda 46 tane. Yani 46 tane 3 çarpanı var, 47 tane 4 çarpanı var. Az olana göre belirlemem gerekiyor. Öyleyse 12 çarpandan en fazla 46 tane bulabilirim. Yani n'nin alabileceği en büyük değer 46'dır. Buna dikkat etmek gerek.